Merhabalar, bu videoda size G P S konumunuzu istediğiniz yere ayarlayabileceğiniz, hem Android telefonlarda hem iPhone'larda kullanabileceğiniz bir programdan bahsedeceğim. İsmi AnyGo. Videonun hemen altındaki linkten siz de programı indirip deneyebilirsiniz. Birazdan nasıl çalıştığını da göstereceğim. Linke tıkladığınız zaman karşınıza bu sayfa gelecek. Buradan bakın download'a basıyorsunuz ve bilgisayarınıza kurulumu yapıyorsunuz. Önce kurulum dosyasını bir yere kaydedeceksiniz. Şimdi ben masaüstüme kaydedeceğim. Ben Windows kullanıyorum. MacBook kullanan arkadaşlar da bu programı kullanabilirler. Kaydete bastık. İndirmenin tamamlanmasını bekliyorsunuz. İndirdiği zaman bakın bu şekilde AnyGo isminde bir kurulum dosyası karşınıza gelecek. Buna çift tıklayıp yüklemeyi başlatıyoruz. İzinlere evet diyoruz. Sonra dil seçimi var. Şu anda İngilizce var ama İngilizce bilmeyen arkadaşlar da rahatlıkla programı kullanabilirler. OK diyoruz. Evet, next diyerek diğer adımları da kontrol ediyorsunuz. İstediğiniz yeri seçiyorsunuz. Bilgisayarınızda nereye yüklemek istiyorsanız. Ve yükleme başlıyor arkadaşlar. Yükleme tamamlanana kadar bekliyoruz. Birazdan programı beraber inceleyip kullanacağız. Evet, kurulum tamamlandı. Finish'e basıp bitiriyoruz işlemi. Bakın buradaki tiki de işaretlerseniz direkt program başlayacaktır. Yukarıda da kısa yolu var AnyGo diye. Buradan da programı başlatabilirsiniz. Yüklediğiniz için teşekkürler diye bir sayfayı açtı. Şimdi programa geri dönelim. Evet, programımız açıldı arkadaşlar. Şimdi buradan Start'a basıp size nasıl çalıştığını göstereceğim. Ben full versiyonunu kullanıyorum. Siz de denemek için ücretsiz olanı indirip test edebilirsiniz. Eğer tüm özelliklerini kullanmak isterseniz de satın alabilirsiniz. Şimdi telefonumuzu bağlayıp nasıl çalıştığına bakacağız. Evet, öncelikle cihaz seçimi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hem iPhone'larda hem de Android'lerde çalışıyor. Ben bugün iPhone'da nasıl çalıştığını size göstereceğim. Şimdi iPhone'u seçiyorum. Gelin şimdi telefonumuzu bilgisayarımıza bağlayıp nasıl çalıştığına bakalım. Evet, önce bilgisayarımıza telefonumuzu bağlıyoruz. Cihazı bağladıktan sonra ekran kilidini açmamız gerekiyor. Bakın karşınıza böyle bir izin ekranı gelecek. Buradan izin vere basıyoruz. Evet, telefonumuzu bağladığımız zaman gördüğünüz gibi program algıladı iPhone diye. Ekran kilidini açmayı da unutmayın. Daha sonra devam ete basıyoruz, Next'e. Evet, karşınıza bir ayar çıkacak. Bu ayarı yapmamız gerekiyor telefonumuzda. iPhone'un ayarlar bölümüne giriyorsunuz. Burada aşağıya doğru inin. Bakın gizlilik diye bir bölüm var. Buraya geliyoruz. Burada da en aşağıya iniyoruz. Geliştirici modu var. Buraya giriyoruz. Buradan geliştirici modunu aktif ediyoruz. Ve yeniden başlatmamız gerektiğini söylüyor. Telefonu yeniden başlatıyoruz. Evet, telefonumuzu açalım. Evet, telefonumuzu yeniden başlattık. Bakın burada göstermiş. Yeniden başlattıktan sonra geliştirici moduna onay veriyoruz. Açılsın mı diyor ekranımızda. Aç diyoruz.
Yine parolamızı isteyecek. Parolayı giriyoruz. Evet, şimdi tekrar iPhone'u seçiyoruz. Next diyoruz ve bir yükleme işlemi başlıyor. Burada biz geliştirici modunu açtığımız için aşağıdaki butona basıyoruz. Yani aktif edildi diye. Ve kullanmaya hazır. Şöyle güzelce büyütelim ve biraz programı kurcalayalım ve konum değiştirmeyi deneyelim. Bakalım neler yapabiliyoruz. Evet, programımız açıldı. Bu programı kullanarak istediğiniz sosyal medya uygulamalarında ya da oyunlarda konumunuzu değiştirebiliyorsunuz. Hatta konumunuzu hareketli olarak bile gösterebiliyorsunuz. Örneğin Pokemon Go için bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Bakın şimdi öncelikle size konumu nasıl değiştirdiğimi göstereceğim. Telefonumun harita uygulamasına giriyorum. Gördüğünüz gibi şu anda benim konumum gerçekte Kocaeli'de olarak görünüyor. Gelin şimdi bir Hawaii'ye yolculuk yapalım. Buradaki arama kutusunun içine Hawaii yazıyorum. Bakın buldu. Evet, şimdi haritada bakın Hawaii'yi açtı. İstediğimiz konumu buraya yazıp aratarak telefonun konumunu oradaymış gibi gösterebiliyoruz. Bakın şimdi go diyorum buradan. Bir konum seçtim arkadaşlar. Şöyle bakın geriye doğru gidelim. Şu an konumu Hawaii adaları olarak seçmiş bilgisayarda. Gördüğünüz gibi telefonda da aynı şekilde. Şöyle haritayı biraz geriye götürelim. Bakın artık konumu Hawaii adalarında olarak gösteriyor. Tekrar gerçek konumuna döndürmek için de bakın şurada reset diye bir tuş var. Buna basarsanız gördüğünüz gibi telefonda tekrar Kocaeli'ye döndü. Gerçek konuma dönecektir. Gerçek konuma döndüremezseniz eğer telefonu kapatıp açmayı da deneyebilirsiniz. Gelin şimdi size uygulamanın diğer özelliklerinden biraz bahsedeyim. Bu bahsettiğim teleport moduydu. Yani direkt sizi istediğiniz noktaya götürüyor. Yani sizi direkt seçtiğiniz noktada G P S konumunuzu gösteriyor. İsterseniz bakın iki nokta arası modu var veya birden fazla nokta var. Bunlar da hareketli modlar. Hatta G P X diye bir özellik var. Bakın buna basarsanız daha önce hazırladığınız belli bir koordinat üzerinde de sanki gidiyormuş gibi gösterebilirsiniz kendinizi. Gelin biz şimdi şu iki nokta arası modu bir deneyelim. Gelin şimdi bu hareketli modu deneyelim. Şimdi Pokemon Go'da istediğimiz yere hareket ettiğimiz şekilde konumu ayarlayacağız. Bakın programda sağ üstten iki noktalı olana basıyorsunuz. Şu anda benim bulunduğum yer burada gösteriyor. Bir parkın içerisinde. Oyunu da açtım. Yapmanız gereken gideceğiniz son noktanın üzerine bir kez tıklamak. Mesela yol üzerinden şuraya kadar gelelim. Bakın seksen metre diyor. İsterseniz aşağıdan hızı da değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu anda yürüyüş modunda. Bu gibi oyunlarda bu şekilde bırakmanızı tavsiye ederim. İsterseniz hızlandırabilirsiniz. Ardından Go'ya basıyoruz. Şimdi burada bazı seçenekler çıkacak karşınıza. İlk seçenek şu. İstediğiniz noktaya gidip geri dönüyorsunuz. Yani A noktasından B'ye gidiyorsunuz. Tekrar A'ya dönüyorsunuz. Ve bunu kaç kez yapacağınızı da seçebilirsiniz. İkinci modda ise A noktasından B'ye gidiyoruz ve bu hareketi sürekli tekrarlıyoruz. Sonra tekrar A noktasından yine B noktasına gidiyoruz. Ve buradan da istediğiniz kadar tekrar sayısını arttırabilirsiniz. Eğer gerçekçi olsun istiyorsanız bakın burada realistik mod var. Bunu açarsanız yani gerçek yürüyüşteki gibi hızınız değişken olacaktır. Evet, ayarları yaptık. Şimdi Go'ya basıyorum. Evet, adamımız hareket etmeye başladı.
Bakın ekranda haritadan da görüyorsunuz. Ben de şu an evde oturdum. Masamdan bu kaydı yapıyorum. Bu şekilde oyunlarda, Pokemon Go'da ve diğer uygulamalarda da hareketli modu kullanarak programdan faydalanabilirsiniz. Bakın şimdi B noktasına son konuma geldi ve adamımız durdu. Burada da iyi iş diyor, good work demiş. OK'ye basalım. İsterseniz birden fazla noktayı da işaretleyebilirsiniz. Bakın şurada var. Veya bakın sol altta bir navigasyon çubuğu var. Ve buradan da manuel olarak konumunuzu hareket ettirebilirsiniz. Mesela ben şu an bakın yönlere basarak haritada adamı yürütmeye devam ediyorum. İstediğiniz yöne önce çubuğu ayarlıyorsunuz, oku ve ona göre hareket ettiriyorsunuz. Peki başka neler var programda? Bakın burada geçmiş var. Buradan daha önceki konumları görebilirsiniz. Burada Multiple Devices diye bir mod var. Burada da birden fazla cihazda kullanabiliyorsunuz. Şunu da söyleyeyim, bir kere konumu değiştirdikten sonra bilgisayar bağlantınızı seçtiğinizde bu sanal konum devam eder. Gerçek konuma döndürmek için de telefonu kapatıp tekrar açmanız yeterli. Bakın problem yaşarsanız burada Reset Location diye bir özellik de var. Buna basarak konumunuzu sıfırlayabilirsiniz. Şuradaki üç çizgiye tıklayarak diğer program ayarlarına da buradan bakabilirsiniz. Ayrıca videonun altında programın size sunduğu bir indirim kodu var. Bunu da kullanabilirsiniz. Evet, umarım işinize yarar. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.